Çıkardım sizlere. Daha önceki kesitle şu andaki çarlardaki gold miktarını hesapladım. Daha önce yani 22 Mart'ta arkadaşlar 693M gibi bir gold'umuz varmış çarların hepsinin toplamında. Şu anda hepsinin toplamında 1B 191M gold'umuz var. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela Ay Novakova çarımızda 208M varmış daha öncesinde. Şu anda 115M gold'u kalmış. Bu çar neden gold harcamış bilmiyorum. Şuna varsayıyorum arkadaşlar. Bazen şey oluyor mesela dediğim gibi 2 tane 3 tane çar DC yiyor. DC yediği için parti atıyor. Atıyor mesela iChest ile iMetam zaten gitti mi bu parti iptal yani. Bu parti şehirden gelir ölür ölür gider. Şehirden gelir 10 dakika bekler ölür ölür gider. O yüzden sanırım öyle bir zamana denk geldik. Bir de oyunda bir sıkıntılar vardı geçen gün. Zaten bu bir haftalık biz diyoruz şu anda. Aslında bir haftalık değil benim için bu. Yani 5,5-6 günlük falan bir gold kazancımız. Ama olsun yine de bence iyi bir miktar. Daha iyi olur mu? Bence daha da iyi olabilir. Nasıl daha iyi olabilir? Wizard çarlarımızın daha doğrusu bütün parti çarlarımızın şu an hiçbir seti yok arkadaşlar. Yani setleri var ama böyle FB'siz sadece 9 setleri var hepsinin. Bir hafta 10 güne kadar onların da setlerini bitireceğim. Zaten şu anda neyi bekliyorum? Şu geri kalan çarların 85 olmasını bekliyorum arkadaşlar. 85 olmadan bunlar itemleri giyemiyor. 4 tane çarımız 85 şu an. Diğer çarların da 85 olduğu zaman setlerini yapacağım. Zaten stone'ları bankada topladım. Bayağı bir stone kasmışız arkadaşlar. Bayağı bir stone biriktirmişiz. İlerleyen zamanlarda o setler de bittiği zaman burada haftalık ben 1B gibi bir para, 1B gibi bir gold kasacağımızı düşünüyorum. Hatta 1B'yi dahi belki geçebiliriz. Çünkü parti gerçekten harika kasıyor arkadaşlar. Gerçekten harika kasıyor. Ne yaparız belki ilerleyen süreçlerde? 2 Warrior'a döner. Ay Novako'yu da Warlock'tan Wizard'a çevirebilirim. Her iki yöntemi de deneyeceğim arkadaşlar. Atıyorum mesela setleri bitirdik ya. Ay Novako'yu bir kere Warlock yapacağım. Bir hafta boyunca, tamam mı? Aynı burada hazırladığım tablo gibi bir hazırlama yapacağım. Sonra bir daha bir haftalık bir süreçte Wizard olarak kullanacağım onu. Bir öyle deneyeceğim. Sonra mesela tek